شفتي عندنا كيف راح البربوس؟
Normalde eskiden Hatay'da herkes su zeytinyağı çıkarıyordu. Günümüzde çıkan işte makineler olsun, insanlar daha böyle bir rahatlarına düşkün. Bir de ticari düşündükleri için açıkçası fabrikada 3-4 kilo zeytinden 1 kilo yağ çıkarırken burada 7-8 kilo zeytinde 1 kilo yağ çıkarıyorsunuz. Bu yüzden ticari düşünenler bu yağ üretmekten vazgeçti. Burada devam ediyor olmasının sebebi, Altınözü'nün belirli köylerinde devam ediyor olmasının sebebi yine Tokaçlı mahallemizde olduğu gibi Altınözü'nde. Çünkü insanlar bu yağa çok alışmış. Tadı, lezzeti, kalitesi, polifenol açısından, asit oranı açısından, işte içindeki lifler açısından tabii ki fabrikasyon yağlara göre 3 kat daha kaliteli diyebiliriz. Mesela fabrikalarda zeytin çekirdeği tamamen kırılıyor. Burada taş değirmende tamamen arkamda gördüğünüz gibi taş patoz değirmen tamamen ezmiyor. Çekirdekler, zeytinin çekirdeği kırılmıyor. Zeytinin çekirdeğinin içinde lorin dediğimiz acı bir asit oluşur. Biz bu yüzden bu yağı çıkardığımız gün su zeytinyağı direkt tüketebiliyoruz. Ama fabrikalarda tabii ki en az bir ay, 2 ay yağ bekletip öyle dinlendirip öyle yiyebiliyoruz. Burada bu çekirdek kırılmadığı için şu an zeytinyağının üstünde süzülen o siyah taneler, çekirdekler, lorin asidi, acı asit oluşmadığı için bu yağ acı olmuyor. Halk dilinde de tatlı yağ, su zeyti olarak adlandırılıyor. Az yorucu, zahmetli ama bir o kadar da keyifli. Çünkü biz bu yağı o kadar çok seviyoruz ki. Düşünün, bir ağaç düşünün. Tüm din kitapları ondan bahsediyor. Bir meyve düşünün. Tüm din kitapları ondan bahsediyor. Zeytin ağacı. Kutsallığı, bereketliği saymakla bitmez. Ne mutlu ki biz çok şanslıyız. Şanslı hissediyoruz kendimizi. Çünkü bu coğrafyada yaşıyoruz. Altınözü de bu konuda inanılmaz rekolte olan bir yer. Şöyle de bahsedebiliriz istatistikten. Türkiye'de 170 milyon zeytin ağacı var. Bunun 17 milyonu Hatay'da, 7 milyondu. Şu an 8,5 milyona ulaştık. 8,5 milyonu Altınözü'nde.
Mesela şu an fabrikada yağlarımız en az 220'den başlıyor. Tabii bu 0,4-0,6 asit için konuşuyorum. Asit yükseldikçe fiyat düşüyor. Burada şey düşünün, 3-4 kilo zeytinde 1 kilo yağ çıkardığınızı, bir de 7-8 kilo zeytinde 1 kilo. Yani nereden baksanız 2 kat eşdeğer olduğu için bu yağ 400'den satılıyor. Hayvanseverler atı yorduğumuzu düşünebilir ama biz atı o kadar çok güzel besliyoruz, güçlendiriyoruz ki bir de aralarda hep dinlendiriyoruz. Hayvan, at bunu hani hep bilerek yaptığı için, yaptığı bir iş olduğu için çok yorulmuyor açıkçası.
Dededen, babadan bize, gelecek kuşaklara tabii ki bu geleneksel zeytinyağı çıkarım, yani bunu hiçbir şekilde bırakamadık. Yani bırakmıyoruz da, yani insanlar bu geleneksel zeytinyağının tadından vazgeçemiyoruz maalesef. Yani daha güzel, daha lezzetli, aroması farklı. Her sene 400-500 kilo çıkarıyoruz biz rahat rahat Allah'ın izniyle. Şimdi biraz pahalı olduğu için yani talep az, yani ister istemez. Çünkü bu 7 kiloda 1 kilo zeytinyağı veriyor. Fabrikada 5-4 kiloda 1 kilo zeytinyağı. Bu biraz ister istemez daha pahalı geliyor. Çünkü biraz zahmetli bir iş, görüyorsunuz, atla dönüyorsunuz. İnsanlar el yapımı, makine değmeden hakikaten çok kaliteli bir yağ oluyor ama tabii bunun bedeli de var yani.
Bir gece yağmur yağdı ya.